arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LED'i onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada, 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. bir Yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? ya <laughs> sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500 plik şey var bir buçuk gigabyte gramı var yani şeyli var odaklama sistemi var kamera batarya 4450 dört dört mAh bataryalı var oha yani tüş ama ne kuyum ya <gülüyor> <gülüyor> gülme tuttu beni bir güzel <laughs> işte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası güvenceli ayrımcılık 16 GB'lık benim sürümüm Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke Apple alsaydım daha iyi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamının itfa Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke Türkiye en sonunda amına Fransa yok zaten Fransa'nın amına koyayım. Ee, daha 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 amına koyayım bitti içine bakıyoruz. içinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amını sikeyim lan. Hadi sikeyim. Vereceğim yani. Tüylerini saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz hadi. Hadi hadi. Oo. Amını sikeyim. Dişi çıkmadı. Yarağına sokun. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boş boşun. Uçala. Atsaklarına bak. Ananın sütüne çıktı. Bilirdim böyle olacağını. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Gitseydim. Alpon. Abi ah. min alsaydım da. Abet mi alsaydım ondan daha iyi. Ben bakalım Bu tane adaptör o cat adaptör de ya aman sikeyim burada. kullan bu hadi 500 TL bu. Anasını bacısını sikeyim ne bunu sakın. E bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Tartı yaptı, tartı. Garim oruç bir çocuğu. Pezevenk. Anasını ya Allah'ım. Şükür gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinizi. Aman Allah'ım. Şükür gücüm. Aman